Bilin bakalım kutulardan ne çıkacak. Şimdi önce büyükten mi başlayayım, küçükten mi başlayayım? Küçükten başlıyorum. Hazır açık çünkü. Yine bir çeyiz alışverişi. Doğru tahmin ettiniz. Burada kahvaltı takımı var. Ya çok güzel değil mi? Bu arada ben turuncuyu çok severim. Şimdi bunun bitmiş halini göstereceğim size. Ya bakın çok güzel. Çok ponçik. Efendim kahvaltıya hoş geldiniz. Ne alırdınız? Şöyle hemen çaylarınızı dökeyim. Böyle güzel bir kahvaltı sunumu. Yakından da göstereyim. Kahvaltı ettik. Şimdi sıra akşam yemeğinde. Yine sade ve şık tercih ettim. Sizce nasıl? Yorumlarınızı yazın. Beğendiniz mi? Bayağı güzel paketlemişler. Yemeğe hoş geldiniz. Bugün menümüzde ne olsun diyormuşum. Hemen şimdi bunları da yakından göstereyim. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Almak isteyenler bana ulaşabilir. DM'den linklerini atarım.